Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırdın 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 yavaş. Bugün arkadaşlar
Kanka en, en, enerjik gir dedin.
Arkadaşlar bugün Barış abiyle birlikte iki iki savaşta full efsanevilerle savaşacağız.
Ne kadar ilginç ya. <laughs> Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi Erdem? Bu çok ilginç oğlum. Bunu, bunu dünya çapında tanıtmamız lazım.
Abi bu, bu fikir abi abi a, bir şey söyleyeyim mi?
Başta İngilizce koy.
Bu video tutar mı?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda gördüğüm en ilginç fikir. Daha önce hiç yapılmadı.
Abi hiç yapılma, ben birçok YouTuber takip ediyorum Türk.
Oha, videoyu izlemeden on beş bin kişi like atmış.
İnanılmaz. Abi ben mesela çok fazla YouTuber takip ediyorum Clash Royale ile alakalı.
Ya Erdem Allah aşkına şu kanala on kere geliyorum.
Türk yabancı.
Bir kere de böyle marjinal bir fikirle gel bana ya. Hep efsaneviler sekiz kişi aynı etapta. Yok kulelerin canına bilmem ne koyacağız. Bir koyacağız. Bıktım ya. Marjinal fikir bana güzel başlık istiyorum ya. Bu videonun başlığı bokalama olsun. Nasıl?
Evet arkadaşlar, Barış Bra'yı çok fazla dinlemeyerekten hemen videomuza geçeceğim. Bugün full böyle efsanelerle falan bir şeyler yapalım dedik. Çok marjinal bir fikir, Barış abinin de kullandığı kelime olarak ben de kullanayım dedim. Çok kullandığım kelime değildi normalde ama kullanayım dedim. Valla Barış abinin kanalını açıklama kısmında gidin onun marjinal fikirlerine bir bakın isterseniz.
Lan seni tanıyan beni mi tanımayacak? Devam et.
Arkadaşlar Barış Bra'nın aboneyseniz abonelikten çıkın.
Evet. <laughs> Kanka tamam, şaka yapıyoruz. Arkadaşlar şaka yapıyoruz. Arkadaşlar burada durun.
Tamam, evet evet tamam, sus lan.
Bende kalın. Şaka yapıyoruz. Evet.
Sus bir sus videoyu.
Erdem hatırlıyor musun lan? İlk yedi bin abonedeyken benimle video çekmiştin. Sen de yetmiş bindin.
Ya arkadaşlar bunu duyun hep, duyun duyun. Bunlar duyun.
Vay be. Ne günlerdi be.
Bunlar.
Şimdi doğrulama rozetimiz var ikimizin de.
La bir sus da videoyu çekek başlayacağım sen anılarına ya.
Vay be. Evet evet.
Evet. Arkadaşlar şu anda Samet Han'ın hesabındayım. Bunda çünkü gece cadısı vardı. Bu hesapta yapayım dedim. Abi yolluyorum bu arada, bir yandan da oynamaya başlayalım.
Hadi come on.
Yolladım. Tokatlama ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü destelerimiz çok saçma. Çok çok saçma.
Ya gecenin ikisinde video çektiriyorsun Erdem bize. Gündüz kalk ya. Adam adam sabah dokuzda herkes kalkar, bu uyuyor ya. Bıktım oğlum senden.
Arkadaşlar Instagram'dan A
Gündüz çekelim şimdi temiz temiz. Gün ışığı vursun. Güneş aşığı olarak kalkalım.
A abi bak bak bak.
Doğayı selamlayalım.
Şş, bak bak.
Evet saçmalıyorum şu anda.
Bak bak şimdi bak.
Başladım soldan laf tası attım.
Bak şimdi prime bak. Arkadaşlar Instagram'dan takip ederseniz kaçta uyuduğumu, kaçta uyandığımı görebilirsiniz.
Ya üf. Üf. Ya Instagram'ına be.
<laughs> Arkadaşlar
Üf. Şunu bir gözünüzü seveyim arkadaşlar. Şu adamı on bin takipçi yapın bir kurtulalım ya.
Arkadaşlar sizden ricam beni bir on bin takipçi yapar mısınız please?
Ya ya ben bıktım ya. Adamın Instagram'ını kendi şeyimde paylaşıyorum.
Çabuk! Tövbe.
E, videomun açıklama kısmında paylaşıyorum on bin olsun diye. Ya şunu bir on bin yapın da kurtulalım ya. Bıktım ben, bıktım.
Adam ne yapıyorsun abi?
Dur şu anda. Sakin ol. Elektromuz var, korkma.
Çok korktuk gerçekten şu anda.
Ne attın lan odan gece cadısını?
Gece cadısı.
Niye attın lan?
<laughs> Abi ben onu başka <laughs> sebepten ötürü atmıştım.
Lan ne yaptın lan?
Erdem ağzımıza yapacak bunlar bak ha, ben sana söylüyorum kanka.
Abi yapacak bir şey yok. Arkadaşlar dediğim gibi Instagram'dan takip edin de bir on bin oğlum.
Yapacak bir şey var.
Ya oğlum çok acı çekiyorum o, ya niye yapmıyorsunuz ben on bin orada ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Seni on bin yaparlarsa beni on bir bin yaparlar.
Arkadaşlar ben on bin yapın da bunu yirmi beş bin de yapsanız olur. Benlik hiçbir sıkıntı yok. Ben bir on bin olabilir miyim lütfen?
Lan senin için üç tane çakma hesap açıp gidip seni takip edeceğim Erdem.
Adam ya. Herkes öyle yapsa on bin oluruz.
Ya ne olacak ondan sonra? Gönderin yüz beğeni alın <laughs> ne hissedeceksin?
Ya abi on bin on K yazması çok istiyorum. Çok mu şey istiyorum burada ergenlik döneminde bir genç olarak çok mu şey istiyorum ben?
Çok.
Çok mu?
Senin kanalına iki yüz bin abone yapmışlar. Ne Instagram kasıyorsun? Sen YouTuber'sın. Bırsın.
Neyim neyim?
Bır.
Bırsın. Anlıyorum.
İğrenç bir atak yaptık, farkında mısın?
Abi adamlar ağzımıza vurmaya geliyor. Farkında mısın? Far farkında mısın? Bak söyleyemem.
Bak bekle bekle.
Elektrot!
Elektro büyücüyü nereden koyuyor ya? Beni çıldırtıyor bu çocuk. Şöyle ko- koyacaksın şöyle.
Koyamadım ki. Koyamadım.
Arkadaşlar koyacaksın dedim, yanlış anlamayın. Tamamen kartı koyacaksın anlamında söylemiştim.
Arkadaşlar Barış Bra kendini kaybetti. Abonesi yüz bin olunca plaketi alın şeyi rozeti alınca rozet ro, rozetlendi.
Evet, Erdem Halit Cengiz'i cümle kurmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Abi sus da savun şu anda bak, yemin ediyorum kule vermememiz lazım bu adamlara. Verirsek yeniliriz söyleyeyim. Bak.
Sen rahat ol kardo.
Şu an sadece şu an sadece savunmamız lazım.
O iş bende.
Başka hiçbir şey yapma. Başka hiçbir şey değil. Elektro at.
Sana bir şey söyle. Elektron var mı? Elektron yoksa vuracak o.
Allah seni almasın ya. Ya sen benim başıma bela mısın ya?
Sana Sana dedim elektron yoksa vuracak o dedim.
E benim de yoktu, senin vardı diye ben şey yaptım.
Aa, İksirim yoktu, iksirim.
Ya kıvılcıma kıvıl
Dur şimdi sakin olacağız. Bak sağdan ben koyacağım, tamam mı kanka?
Abi kıvılcıma kule kaybettik.
Sağdan sağdan double mezarlık yapacağız yine.
Kıvılcıma kıvılcıma.
Bekle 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 bekle, acele etme, bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle. Şimdi at kanka. Şimdi go. Go istediğim gibi olmamış olabilir ama yine de go.
Ya iki tane top var adamlarda. Bu nasıl bir takım ya?
Kanka bunlar seni izliyor, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Sana ka
Bunların taktikler seninkine çok benziyor. Evet, oraya lütfen bu sefer at elektronu, lütfen at.
Elektro.
Teşekkürler kanka. İlk defa, ilk defa.
Ne ilk defa ne ne ilk defa ne?
İlk defa yani ilk defa istediğim bir şey oldu. Hadi saldır, neyin varsa saldır. Bittik çünkü.
Ya bu nedir? Bu ne?
Üçüncü seviye madencimi atıyorum ya.
Bu ne rez bu ne rezil bir maçtı ya.
Senin için. Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz iyi oynamadık.
Odaklan, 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 odaklan.
Adamlar kötüydü. Aldı! Aldık!
Aa, abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tamamen tamamen senin yeteneğin kanka.
Allah razı olsun. Abi biliyorsun ben mesela orada ne yaptım biliyor musun? Ne yaptım? Şey attım. Kıvılcım yok. Madenci mi attım? Mesela ben bir şey attım oraya. Ne attım?
Yok kanka yani senin yeteneğin, ben hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Arkadaşlar cehennem ejderi Barış abi de vardı, bende yoktu. Yolluyorum. Baş baş başka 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 söyleyecek bir şeyim yok.
Evet, teşekkür ederim bunu itiraf ettiğin için. Yollar mısın?
Yolladım.
Yok, e, facecam kayıtlarını görünce lütfen o kısımları silme.
Tamam.
Devamlı bunu söyleyeceğim ki o kısımları silme diye.
Tamam sö tamam silmeyeceğim, tamam.
Teşekkürler. Sileceğini biliyorum.
Aha on bir seviye geldi abi. İşte haydi.
Biz dokuz muyuz?
dokuz. <laughs> Biz niye biz niye dokuzuz?
Biz dokuz muyuz? Supercell. Senin avradına dürbünle bile bakmam daha.
Biz niye dokuzuz?
Ben bilmiyorum, biz dokuzuz. Bir de sen gittin birinci seviye madenciyi ortaya koydun.
Abi bu adamlar ne yapıyor?
O adamlar bir de adamlar bir de şov yapacak. Mezarlık at şuraya, mezarlık. Mezarlık at, counterlayacağım. Mezarlık at diyorum, ne atıyor bana?
O ne lan?
Allah'ım.
Abi on üç seviye vurduk. Ya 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 ağla ağla Barış bra ağla.
Lan vursak ne olur? Prenses at, prenses. Bak ne atıyor, bak nereden atıyor bak.
Ya dur ne yapayım, elimde yok da yok yok yoktan anlamıyor mu ya?
Pat çatapa. Oğlum şöyle atacaksın elektroyu, böyle bir koyacaksın beyni yanacak, beyni.
Yoktan anlamıyor mu vatandaş?
<coughs>
Helal. Ölme de dur. Lazımsın.
Evet, ölüyordum arkadaşlar Erdem Halit Cengiz yüzünden.
Ar-
Allah'ım tomruk bile fail. Tomruğu bile fail.
Roket mi? Abi adamlar bize tecavüz edecek, ben sana söyleyeyim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar hardly nope.
Abi bunlar hard bize şey yapacaklar. Abi ben sana niye madenci attım?
Bak hardly mat. Ya oğlum sen nasıl bir şeysin? Bir de ana taşı açmış ya. Ben çıldıracağım bu çocukla oynarken.
Ben açmadım, öyle bir şey yapmadım ben.
Tabi. Lav tasını koyacağım. Sağdan gidiyoruz. Sağdan gidiyoruz.
Abi bu adamlar ne yapıyor ya?
Sağdan gidiyoruz. Bak büyücüyü de soldan koymuş bak.
Dur o da bir yandan diğer tarafa vursun diye şey yaptıydım ben.
Oh.
Oh mu?
Of.
Of. Ya abi sen yapacağın hata ben tüküreceğim şimdi ha.
Affedersin de ne attın benim hatamı desteklem. Şu an o elektroyu ne kadar kötü attığının farkında mısın?
Ya ne istiyorsun ne daha iki counterladım işte orayı.
Bak atak dediğin şöyle olur. Bak Erdem Halit Cengiz. Atak dediğin böyle olur. Bak iyi izle. Bak atak dedin mi ben böyle algılarım. Bak.
Çok mükemmel.
Atak böyle olur.
Çok mükemmel bir ataktı gerçekten. Adamlar bizi dondurarak counterladı abi. Utan. Biraz utan.
O onların o onların rezaletliği. Li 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 li.
Reza. Adamlar sadece roket atarak bizi aldılar.
Oğlum dokuzuncu seviye on birinci seviye kapışıyor. Şimdi sen de ne bekliyorsun lan?
Ya ağlamayalım lütfen. Yenildik işte. Tokatladılar bizi.
Hadi bir atak daha lan. Bir atak daha. Bir atak daha. Olacak bu sefer, inanıyorum.
Ya ne pis bir desteniz var. Allah belanızı versin ya. Ya insan hayatımdan soğudum. Al bu kuleyi alacağım bari. Yazıklar olsun.
Erdem hala maçı kazanabiliriz diyeceğim ama inanma bana.
Ya bir yürü git, nereye gidiyorsun alıyorsun. Dondurma atıyor adamlar, şuraya bak, rezalet.
<laughs> on üçüncü seviye oğlum, bunların kartları filan bu nedir? Erdem bu, biz Erdem şu anda bir alt taraflarında bir acı hissediyorum oğlum, bu nasıl bir tecavüz?
Abi inanılmazdı. Omar ve kırk üç El Habibi'ye buradan selam yolluyorum, Allah belanızı versin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kanka bunlar komplo. Bize yapılmış bir komplo. Bizim maçı bulmuş bir komplo.
Bence de abi bu bak bunlar bunlar Supercell tarafından göndermiş ajanlar, yolluyorum çabuk katıl. Yolladım.
Acan acan. Hepsi acan.
Ajan ajan. Kime açmışlar?
Acan.
Kime açmışlar abi?
E, İğrenç bir espri, cevap vermek istemiyorum. Erdem Halit Cengiz'in esprisine gülmeyenler like atabilir mi?
Abi Skipper geldi.
Bu arada bir şey soracağım.
Skipper geldi. Skipper.
O yaptığım hareketleri montajda silmedin değil mi?
<laughs> Ne?
Bir daha sorayım da. Oha yine onuncu seviye bak bak bak. Saldır saldır saldır.
Abi abi Skipper geldi rakibe.
Sağdan geliyor adam, saldır.
Skipper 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 geldi.
Bak Allah'ın madenci atıyor her yere, beni çıldırtıyor.
Ya sen ne diyorsun ya?
Bekle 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 bekle. Oo, bak bak ne attı bak.
Hastaydı. Abi anca o şekilde kantılanırdı o silahşör. Başka nasıl kantılayacaktın? Ha?
Counterladın, harika counterladın. Sen git C S oyna noob.
Ya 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 gör gör bak, bu atan savunması benim sayemdedir, ağlama. Ve itiraf et, takdir et kardeşini.
Erdem Halit Cengiz'e buradan sesleniyorum. Harika bir ataktı. At şuraya bir şeyler de alalım.
Atamam oraya bir şey şu an. Prenses soldan ne çalışıyor şu an var ya. Emekli memur.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bıraktım oyunu, prensesi izliyorum.
Emekli memur. Emekli memur, yemin ediyorum. Efsane ya.
Ben bıraktım oyunu, prensesi izliyorum.
Abi şu an benim elimde hiçbir şey yok. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ar- atak yapabilirim bir tane.
Elektro bekle, elektro.
Yok ki. Elimde yok.
Oha fail, fail attı lan adam oku. Oku, oku fail attı adam.
Ne oku abi?
Ya of, sen oyunu da izlemiyorsun ki, ben ben kimlerle challenge yapıyorum.
Yok ya edebi yok yani edebiyat mı oku, dil anlat.
Allah'ım. Bak gidiyor her yere haydut dikiyor lan, şöyle tersten koyacaksın ha.
Ya sen bir dursana, ben bir planım var sonuç olarak. Abi onu abi onlar dur abi.
Dur bir fikrim var.
Bir ve öldü.
Patata pat.
<clears throat> Güzel güzel.
Öyle ölecek ama ölecek ama bir şeyler de başarmış olarak ölecek değil mi Erdem Halit Cengiz?
Madenci attım abi.
<laughs> Hadi atak. Tomruğu hazır et kanka. Tomruğu hazır et.
At as.
Erdem Halit Cengiz'in attığı tomruğa buradan bir like yağmuru gelir mi arkadaşlar? yirmi yedi milyon like gelir mi? yirmi yedi milyon like.
Ay Allah'ım, ben ne rezil yaptım orayı.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatımda bu kadar kötü bir gördüm ya. Gerçi gördüm. Bu funny videolar çekiyorsun ya kanka.
He.
Orada gördüm böyle bir atan. Bence sen kendi videolarından derle onu.
Abi onu düşünüyorum.
Daha kaliteli.
Düşünüyorum düşünüyorum evet. Orijinal en yenileri bende var. Al bak mesela ikincisi.
Evet, bu sefer de boşa attın.
Arçelik'e de attım az. <clears throat>
Evet. Buradan e, tekrardan sesleniyorum. E, hiçbir şey bulamadım konuşacak. Teşekkür ederim.
Abi o değil, adamlar geliyor ya.
Gelsin, bir şey olmaz.
Geliyorlar ama.
Lan sağdan at biraz. Sağa doğru kavisli at. Sağa doğru kavisli at. Lav tazısı koyduk.
Kavisli mi atayım?
Boşa mı gitsin?
Bak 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 bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Harika atmışsın.
Abi geri döndü.
Harika atmışsın. Sen bu videoyu al, funny video çek.
Abi geri döndü.
Funny video montajla bunu.
Yemin ediyorum geri döndü. Bu benim için üzerime kurmuş bir komplo.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Komplo değil, omplo yani bu.
Yani Komp, komp, komplonun lideri yani, tamam mı?
Komplodan fazla bir şey ya. Omp yani. O ya o.
E H C üzerine ve maçı kazandık.
Ah. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Taça vuran şu anda madenci de, lav tazısı da, cehennem ejderhası da benim. Senin gece cadın soldan gidiyor. Farkında mısın?
Ama benim arkadan destekleyip rakibi kışkırttığımı asla inkar edemezsin.
Erdem Halit Cengiz, ben bu kadar. Daha fazla maç atmak istemiyorum. Gerçekten bununla giresim var sana Erdem.
Ne gösterdiğini inan anlamadım. Neyle girmek istediğini de şu an görmedim çünkü.
Erdemciğim, senin bu müthiş oynayışından dolayı, <laughs> gece cadısını sağdan sola atmandan dolayı tebrik ediyorum ve şu madalyayı senin boynuna evet bu şekilde asıyorum.
Hayır. Abi bak şöyle bir şöyle bir mevzu var.
Gerçekten bu kadar kaliteli, bu kadar kaliteli ama oynanmaz. Yani şu an beni üste mi koydun, alta mı koydun, yana mı koydun bilmiyorum.
Seni koyacağım, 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 merak etme, koyacağım.
Hatta şu tarafa bile koymuş olabilirsin ama sana söyleyecek tek bir şeyim var. Gözünü seveyim artık orijinal. Orijinal bir challenge'a gel bana ya.
Bak Barış bıra, Barış bıra.
E ne oldu? üç maç yaptık, ikisini aldık. Götü boklu iki tane sandık geldi. Benim zaten sandık depom da full. Ben niye oynadım bilmiyorum.
Ay yordu beni ya. Ya yemin video on on dört dakika video çekmişiz bak.
Erdem sen demedin mi kanka hani videonun başında enerjisizim ben, sen konuş devamlı bana bir facecam'e baktırma diye. Öyle demedin mi?
Dedim.
Ben öyle hatırlıyorum.
Dedim.
Tamam.
Dedim.
Ben görevimi yaptım.
Allah razı olsun. Arkadaşlar her beğeni Barış Bra'ya bir teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Barış Bra'nın kanalına gidebilirsiniz. Abi teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Ne demek karşım, her zaman hazırım ya sana maç atmaya ama beni çok duygulandırıyorsun böyle kanalına falan git abone ol deyince böyle çok mutlu oluyorum yani.
Tamam. Tamam arkadaşlar, duygulandırmayalım, gitmeyin.
İstemsiz. Tamam.
Abone de olmayın. Kendinize iyi bakın.
Hadi kanka.
Bir sonraki videolarımıza ve bölümlerimize görüşmek üzere. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kapatak mı?
Ben kaldım böyle. Sen bir şey söyleyeceksin diye ben böyle kaldım biliyor musun?
Ya bir şey kapatak mı <laughs> dedim sadece.
<laughs> Kapatak mı?